Selamlar can arkadaşlarım. Öncelikle bugün sizinkilere bir soralım mı? Nasılsın diyelim mi? <laughs> Hadi bakalım başlayalım. Nasılsın? Şimdi şöyle diyor. Uzun zamandır kendimi kapatmıştım diyor. Yani uzun zamandır kendisini kapatmış bu kişi. Hani böyle içine dönmüş, böyle herkesten uzaklaşıp kendi içine kapanmış olabilir. Bunu neden yaptım ama bana bir sor diyor. <laughs> Rahatlamak için, hafiflemek için, işte kendince belki yüklerinden arınmak için. Yani böyle çünkü hani yeni kaderine doğru gideceği yolda ilk önce bir kendim o kara enerjiyi, olumsuz enerjiyi bir üzerimden atmak istedim diyor. O yüzden bu kadar kapandım içime ve sessiz kaldım diyor. Ama diyor artık gücüm kalmadı, kalmadı, dayanamıyorum. <laughs> Artık diyor seninle bir araya gelmek istiyorum. Böyle bir işte ne bileyim gezelim, tozalım, bir araya gelelim, yiyelim, içelim. Hoş sohbet, muhabbet edelim, paylaşımlarda bulunalım. O yüzden arkadaşlarım bir haberiniz geliyor. Onu söyleyeyim yani bir haber var. Yani bugün size bir haber gelebilir. İnişli çıkışlı bir ilişki olduğu için daha önce gitmiş, değil mi? Gitmiş. Tüm emeklerini de bırakmış. O güne kadar ne yaptıysa ama geri geliyor. Geri dönüyor yani öyle hani bıraktım gittim falan. Aa, yani tamam evet yani tahterevalli gibi bir ilişki <laughs> olmuş olabilir. <laughs> Arada göklere çıkartıp arada böyle birbirinizi yerlere indirmiş olabilir. Dengeyi sağlayamamış olabilirsiniz ama arkadaşlarım sizi çok cazibeli buluyor ya. Yani tüm dikkatleri diyor bakın tüm dikkatleri güzelliğiyle ve zarafetiyle üzerine toplayan bir kadın o. Ya da işte o kadar çekici bir adam o diyor. Hayranlık duyulan, çekici ve alımlı olan, ya hayranlık duyuyor ve sizi çok çekici buluyor. Alımlı buluyor. Wow. <laughs> Devam edelim. Benimle ilgili istediğin şey ne dedim? <laughs> Ve gelen kart. <laughs> Yani burada diyor ki sana bağımlıyım ben ya. Yani hani tutkunum senin. Bağımlıyım yani. Hani tenine bağımlıyım, sana bağımlıyım, çok tutkuluyum, çok arzuluyum. Böyle zincirle sana sanki böyle hani bağımlıyım ve seninle ilgili hem tutkum var. Sonra çektiğim kart da bu. Bakın arkadaşlarım sadece tutku değil yani sevgi de var. Hem de sevgim var diyor. Gönlünüzü alacak arkadaşlarım ya. Yani gönül almaya geliyor. Mazide yaptığı kötü şeyler için. Gönlünüzü alacak. Çok güzel çıktı ya. Alın kabul edin. <laughs> Öpüyorum sizi.